Evet.
Eğer İzmirliysen
İbrahim, Kavron'a iniyoruz değil mi?
yüz vermediğim halde.
Kavron'a iniyoruz. Kavron.
bin dört yüzlerden inmeye başladı.
iki bin dört yüzlerden. Ümit, nereye iniyoruz abi?
Sütlaç niye? Bize sütlaç ısmarlıyorsun ya.
Evet, kayıt alıyorum size abi.
Tamam, sütlaç ısmarladığını alıyor musun?
Ya ama Selen'in dediği gibi özelliği kalmaz onun ya.
Ya Selen'e sonra ayrıca ısmarlarsın.
<laughs>
Ya bak, özellik istiyorsun. Selen yemesin olsun bitsin.
O zaman özelliği olmaz. Anlamı olmaz.
Ben de isterim.
Anlamı olmaz o zaman.
Ya Tanju abi.
He.
Bugüne kadar senden ne istedim? Bir tane sütlaç istiyorum ya.
Akşam yemeğini Selen
Bugün değil, başka zaman. Sana ben Kartal'da künefe ısmarlayayım abi.
Olmaz. Kartal'a gitti mi adam waffle ister.
<laughs> Waffle ısmarlayayım.
Ya sen Kartal'a bir daha gelmezsin. Yolumuzun önüne bile çıkmazsın.
Bir de diyorlar ki Selen bizim grupla birlikte otursun diyorlar.
Şurada bir sütlaça aşık oluyorsun. Waffle hem on lira, sütlaç beş lira.
Canım, fark etmez abi, para önemli değil. Önemli olan bunun özelliği. Şimdi herkes diyecek ki niye? Evet.
Selen diyorlar bizim gruptan ayrılmasın, bizimle yemek yesin diyorlar.
Zaten herkes yemiş olacak bizim.
Evet.
Evet, bak, bak görüyor musun?
Selen de uyanık ama. <laughs>
Fotoğraf mı?
Yok, kayıt çekiyor, kayıt ediyorum.
Akşam yemekler benden.
on üç kilometre şu anda.
Konak kalacağımız yer.
Tırışkadan bir on iki kilometre değil.